Halen kararsız mısın?
Yok, artık parasını ödedim.
<laughs> Mecbur karar verdim. <laughs> Ticari kiralamalarda yüksek montanlı kiralama yapıyor iseniz eğer, öyle bir hizmet vermem gerekiyor ki bu insanın büyülenmesi gerekiyor. Tek bir kelimeyi ortak kullanmışlar. O da fokus. MLS bölümü var. Şifreyle girilen ekranın arka tarafı var. Orada da bu ve buna benzer.
Temel eğitimden sonra kendimi daha güçlü ve daha özgüvenli buluyorum.
REMAX Beta'da birçok farkındalık kazandık. Teşekkür ederiz.
Bilmediklerimizi öğrendik, bildiklerimizi de tazeledik.
Kariyerime en doğru ofise en sağlam adımla başladım.
Eğitimlerimiz hızla devam ediyor ve inanılmaz motivasyonlu bir şekilde geçiyor. Eğer bu sektöre başlayacaksanız doğru yerin burası olduğunu düşünüyorum.